Mersin'de sokak ortasında eski nişanlısı tarafından tabancayla vurularak öldürülen yirmi dört yaşındaki genç kadın gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. İddiaya göre yirmi dört yaşındaki Barışcan U, bir süre önce ayrıldığı eski nişanlısı yirmi beş yaşındaki Naziye Oskay'la barışmak için dün Merkez Toroslar ilçesi Okan Merzeci mahallesindeki evine gitti. Eski nişanlısıyla sokakta buluşan genç çıkan tartışma sonrası üzerinde taşıdığı tabancayla Naziye Oskay'a altı el ateş etti. Saldırıda ağır yaralanan kadın ambulansla kaldırıldığı Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Barışcan U ise Cinayet Büro Amirliği ekiplerince suç aleti tabancayla birlikte yakalandı. Bugün sabah yakınları tarafından hastaneden alınan Naziye Oskay'ın cansız bedeni Mersin Şehir Mezarlığı'nda yıkandıktan sonra Merkez Akdeniz ilçesine bağlı Nacarlı köyünde toprağa verildi. Anne Fatoş'la baba Murat ve yakınları gözyaşlarına boğulurken katil zanlısına tepki büyük oldu. yirmi dört yaşındaki genç kadının öldürülme anı ise güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Görüntülere göre iş yerine gitmek için evden çıkan yirmi beş yaşındaki Naziye Oskay kapının önünde dolmuş beklediği sırada yanına eski nişanlısı Barışcan U geliyor. Barışcan U'yu gören genç kadın korkup hemen eve geri gitmek için yürümeye başlıyor. Bir süre kadının arkasından yürüyen şüpheli daha sonra yanında getirdiği tabancayla altı el ateş ediyor. Olayın ardından zanlı koşarak bölgeden uzaklaşıyor. Öte yandan gözaltında bulunan şüpheli Barışcan U'nun tutuklandığı öğrenildi.